Avrupa'da kriz masası, Polonya'da gerilim, dünyada yankı uyandıran açıklamalar. Bugün 24 Ekim 2025 gündemin nabzını birlikte tutuyoruz. Uluslararası Gündem AB Zirvesi, Ukrayna, Rusya ve Yeşil Dönüşüm gerginliği. Brüksel'de düzenlenen AB Liderler Zirvesi, Avrupa'nın Ukrayna'ya desteği ve Rusya'ya karşı yeni yaptırımlar gündemiyle başladı. Zirveye Ukrayna Devlet Başkanı Volodimir Zelenski katılırken, Macaristan Başbakanı Viktor Orban, ulusal bayram nedeniyle öğleden sonra Brüksel'e ulaştı. Liderler, dondurulan Rus varlıklarının Ukrayna'ya destek için kullanılmasını ve gölge filo olarak adlandırılan, yaptırımları delmek için kullanılan gemilere yönelik yeni önlemleri ele aldı. Ayrıca AB savunma konseptinde hava savunması ve drone karşıtı sistemlerin finansmanı gündeme geldi. Zirvede dikkat çeken bir diğer başlık ise iklim hedefleri oldu. Komisyon, 2040 yılına kadar karbon salınımını %90 azaltmayı hedefliyor. Ancak Polonya ve bazı ülkeler ekonomik maliyetlerin fazla olduğunu savunuyor. Kısacası Avrupa bir yandan savaş finansmanını, diğer yandan iklim krizini dengelemeye çalışıyor. 19. Yaptırım paketi kabul edildi. Slovakya'nın vetosunu geri çekmesiyle AB'nin 19. yaptırım paketi resmen onaylandı. Yeni yaptırımlar Rus enerji, finans ve ulaşım sektörlerini hedef alıyor. En dikkat çekici adım, Rus LNG, sıvılaştırılmış doğalgaz ithalatının 2027'ye kadar tamamen yasaklanması. Ayrıca 117 gemi daha gölge filo listesine eklendi, 12 şirketin Avrupa'daki işlemleri donduruldu. Politika ve diplomasi. Sikorski–Orban gerilimi, Rurojak Prigozhin krizi, Polonya Dışişleri Bakanı Radosław Sikorski'nin, "Ukraynalı bir subayın Rusya'ya petrol taşıyan Prigozhin boru hattını yok etmesini umuyorum" sözleri Budapeşte'de fırtına kopardı. Macaristan Başbakanı Viktor Orban bu açıklamayı savaş çılgınlığı olarak nitelendirdi ve Polonya hükümetine "Tanrı Polonya'yı korusun" sözleriyle yüklendi. Sikorski ise Macaristan, Putin'in savaşını finanse etmeyi bırakmalı diyerek yanıt verdi. İki ülke arasındaki diplomatik tansiyon en üst düzeye çıktı. Tucker Carlson'dan Polonya'ya sert çıkış. Amerikalı sunucu Tucker Carlson, Indiana Üniversitesi'ndeki konuşmasında bir Polonyalı öğrenciyle tartıştı. Öğrenci Rusya'nın saldırganlığını savunurken Carlson, "O halde siz savaşın, neden ben vergi ödüyorum?" dedi. Bu sözler, Carlson, Ayan daha önce Putin'le yaptığı ve Rus propagandasına hizmet etmekle eleştirilen röportajı yeniden gündeme taşıdı. Güvenlik ve olaylar, RCB'den uyarı, Sokrates 25, tatbikatı. Varşova ve Pruszkow'da düzenlenen Sokrates 25 adlı geniş çaplı güvenlik tatbikatı nedeniyle sokaklarda duman, patlama sesi ve dronlar görülebilir. RCB vatandaşları panik yapmamaları konusunda uyardı. Tatbikat, olası bir kriz durumunda su, enerji ve itfaiye ekiplerinin koordinasyonunu test etmek için düzenleniyor. NATO, Polonya hava sahası ihlali kasıtsızdı. NATO Genel Sekreteri Mark Rutte, Polonya ve Estonya hava sahasında yaşanan son ihlallerin muhtemelen kasıtsız olduğunu söyledi. Ancak NATO gerekirse tehdit oluşturan uçakları düşürür diyerek sert bir mesaj verdi. Bu açıklama, Trump, "Ayen, bu hataydı ama hoşuma gitmedi" sözleriyle tezat oluşturdu.
Siedlce'de kan donduran saldırı. Siedlce'nin Trzciniec köyünde 41 yaşındaki bir adam, birlikte alkol aldığı 38 yaşındaki arkadaşına önce balta, ardından bıçakla saldırdı. Adam, cinayet teşebbüsünden tutuklandı ve 3 ay süreyle cezaevine gönderildi. Savcılık, olayın recidiva yani sabıkalı tekrar suçu olduğunu duyurdu. Bogatinya'da köpek saldırısı. Bogatinya'da 3 küçük köpeğin 10 yaşındaki bir çocuğa saldırdığı anlar güvenlik kameralarına yansıdı. Köpekler yakalanarak veterinere teslim edildi. Sahipleri mahkemeye sevk edildi. Belediye, olay yerinde kahramanca davranarak çocuğu kurtaran sürücüye teşekkür etti. Sağlık ve toplum. 9 yaşında felç geçirdi, 24 saatte hayata döndü. Zielona Gora Üniversite Hastanesi'nde 9 yaşındaki bir çocuk felç belirtileriyle getirildi. Doktorlar risk alarak erişkinlerde kullanılan trombolitik tedaviyi uyguladı ve mucize gerçekleşti. Çocuk tamamen iyileşti. Uzmanlar FAST metodunu hatırlatıyor. Face, Arms, Speech, Time, yüz, kollar, konuşma ve zaman. Belirtiler fark edilirse vakit kaybetmeden 112 aranmalı. Biedronka Azjaticka alarmı, Varşova'da sıcak havayla birlikte duvarlarda binlerce Asya uğur böceği görüldü. Bu istilacı tür, kışlamak için binaların cephelerine ve iç mekanlara giriyor. Uzmanlar, kimyasal kullanmadan, pencereleri kapalı tutarak ve süpürgeyle uzaklaştırarak mücadele edilmesini öneriyor. Kamil Wenta, hala kayıp. Gdansk'ta, 23 yaşındaki Kamil Wenta'dan 4 gündür haber alınamıyor. Evine sadece 800 metre uzaklıktaki bir noktada kayboldu. Polis, vatandaşlardan bilgi paylaşmalarını istedi. İç politika ve medya. CBA operasyonu, Novi Sad Belediye Başkanı tutuklandı. CBA ekipleri, Novi Sad Belediye Başkanı Ludomir Hanzel ve yardımcısı Artur Bochene'yi AB fonlu eğitim ihalelerinde usulsüzlük iddiasıyla gözaltına aldı. Kayıpların 600 bin euro civarında olduğu tahmin ediliyor. Hanzel, sabah 6'da ev basmak suçlu değil, bürokratlara yakışmaz diyerek tepki gösterdi. TVN 24 krizi. Kornhauser-Duda tartışması. TVN 24, Ün, eski First Lady Agata Kornhauser-Duda'nın EBP'de işe başladığını iddia etmesi ortalığı karıştırdı. NBP sözcüsü haberleri tamamen yanlış olarak yalanladı. Başkanlık danışmanı Błażej Poboży ise TVN 24, Ün, aşırı dezenformasyon yapmakla suçladı. Analiz ve yorum. Sosyal medya ve siyaset. Algoritmaların gücü. Res Futura Enstitüsü'nden Michal Fedorowicz'e göre, bugün siyaseti yöneten artık rasyon değil, biyoloji. Yani duygular, algoritmalar en çok tepki çeken, öfke yaratan içerikleri öne çıkarıyor. Trump'tan Brown'a, Mentzen'den Konfederacya'ya kadar yeni nesil siyasetçiler bunu ustalıkla kullanıyor. Fedorowicz, liberaller hala tablo ve istatistik anlatıyor ama insanlar hikaye istiyor diyor. Bu da dijital çağın politik dengesini yeniden tanımlıyor. Bugün Avrupa'dan Polonya'ya, siyasetten sağlığa uzanan 24 Ekim gündemini ele aldık. Yeni yaptırımlar, diplomatik krizler, mucizevi bir tıbbi başarı ve toplumsal olaylar. Yarın yeniden buluşmak üzere, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Gündem burada nabız tutuyor.